Üzerinde konuşmakta olduğumuz kanunla bir kısım vergi borçlarını taksitlendirme, bir kısım kamu alacaklarını öteleme, bir kısmının faizini silmeyi konuşuyoruz. Peki neden bu haldeyiz? Vatandaş neden vergi borcunu ödeyemiyor da biz taksitlendirmeye ihtiyaç duyuyoruz? Ya da biz neden vergileri tahsil edemiyoruz da bugün bu yasalara ihtiyaç duyuyoruz? Eğer vergi sisteminiz adaletsiz ise, vergi politikalarınız istikrarsız ise böyle yasalara her zaman ihtiyaç duyarsınız. Adaletsiziz çünkü bazı vergiler yüksek. Adaletsiz çünkü kayıt dışını vergi kayıt altına alıp vergilendiremiyoruz. Ve haksız vergiler var. İstikrarsızız çünkü hükümetiniz döneminde tam sekiz ken, sekiz kez böyle yapılandırma yapmışız. Değerli arkadaşlar, Emile Zola diyor ki, pırlantadan alınmayan vergi kitaptan alınıyordu. Pırlantadan alınmayan vergi ekmekten alınıyordu. Çünkü pırlanta alandan değil, kitap okuyandan korkuyorlardı diyor. İşte bu yüzden adaletsiz verginiz değerli arkadaşlar.